Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Çokgen'in 8 numaralı son mavi testi ve hemen arkasında da pembe son testimiz var. Çokgen'in başka testi yok arkadaşlar. Çokgen'e son veriyoruz. Çok iyi sorular vardı. Yani çok fazla da test vardı. Çokgen zorlamış olabilir, yavaş gitmiş olabilir ama çokgen önemli arkadaşlar. Söylüyorum her sene çıkıyor diye diğer testlerde de söyledim. Yine söyleyeyim. Çokgeniniz iyi olmuştur umarım. Karlı çıkarsınız diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, çokgendeki testleri çözerken hep şunların paralelliğini biz sizinle konuştuk. Nasıl konuştuk? Dedik ki bir kenar burada var, bir kenar burada var. Bu ikisi birer kenar aralıklı olduğu için bu çizilmiş olan köşegen kenara paralel olmak zorundadır dedik. Hoca bu paralelliği söyledi. Demek ki lazım olacak diye düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Bu arada bu beşgenin bir köşegenidir. Beşgende bütün köşegenler eşit boydadır. Biliyorsundur bunu. Bilmiyorsan da şöyle düşün. Mesela bu bir köşegen değil mi? Bu köşegen bir, iki kenarı birleştiriyor. Dikkat ettiysen iki kenarı birleştiriyor bu şekilde. Sen şurada bir köşegen çizmiş olsan, çizelim o köşegeni bu arada. Sen de iki kenarı birleştirdin, gördün mü? Bak 1, 2. Yani bütün köşegenlerin eşit olduğunu bilmesen de bu köşegenin buradaki köşegenle aynı olduğunu anlamış olursun. Bak burada da çizelim seninle şu şekilde. Neden eşitmiş? 1, iki kenarı birleştirdiği için. 1, iki kenarı birleştirdiği için. Bu köşegenler aynı oldular. Peki buradan sonrası nasıl gider? Ya da bu köşegeni çizmeyi öğrenci nasıl düşünmelidir? Hep söylediğim gibi şu uzunluk arkadaşlar hiçbir işe yaramıyordu başlangıçta. Yani kendi başına çizilmiş boş bir uzunluk gibiydi. Bir buradan çizilmişti, bir de buradan çizilmişti. Üçgen olamamış. Son bir çizgi çektik üçgen olsun diye. Hani hep söylüyorum ya, bu üçgeni kurduğunuz zaman bu iş olmuştur zaten. Devam edelim. 108 derecelik beşgenimizin iç açısı vardır. Düzgün beşgen olduğu için. Şuradaki kenarı da buradaki kenarı da düzgün beşgen olduğu için eşittir ikizkenar üçgenden 108'den kalan 72 ikiye eş parçaya 36'şar ayrılır. Paralelliği konuştuk ve ikna olduğunu düşünüyorum artık senin. Şu paralelliği soru başında girişte konuştuk. 36'yı yukarıya artık çıkarabilirim. Peki bu saatten sonrası nasıl gider? Köşegenlerin eşitliği söz konusuydu. Bak şimdi şu BE köşegeni çokgen havaya kaldırıldığında yukarıya doğru kalkmıştır bu şekilde. Yani buradan ayırma yapıldığında buraya kadar çıkmıştır. Tabii ki köşegen aynı köşegendir. Yukarıya kaldırdı diye boyu kısalıp uzayacak değil ya. Bu sayede de ikizkenar bir üçgen bulunmuştur. Bu ikizkenarı kullanalım hemen. 81 verilmişti. 36 kullandın. Geriye kaldı 45. İkizkenar olduğu için bu da 45. Tabii ki de 45, 45, 90 olmalıdır. 90'ı tamamlamak için 36'm varsa bana da bir 54 kalmıştır. Tatlı soru. Güzel soru.
10 numara. 10 numara demeyeyim de çünkü 10 numaralık sorular da göreceksin. Şekilde ABCD düzgün altıgen, düzgün beşgen. Arkadaşlar düzgün altıgen ve düzgün beşgen verdiyse açılar bellidir. Mesela düzgün altıgenin bir iç açısı zaten biliniyor 120 derece. Son teste gelmişiz. Bu açıların hepsini biliyorsundur. Burası da düzgün bir beşgenin iç açısıdır. 108 derecedir. Bunları nerede kullanacağız? Bak dikkatlice bak. Dananın kuyruğunu burada koparacağız. Şurası altıgenimizin iç açısı 120. Burada bir yuvarlak yapacağız seninle. Şöyle bir yuvarlak tur oluşturacağız. 360 derecelik. 120, 108 daha 228. 360'ın 228'i sende varsa geriye 132'si kalır. 132 buradan buraya kadardır değil mi? Yuvarlağı tamamlayan son halkanın olduğu yer. Şöyle, şöyle daha kalın yaptım. 132. Gerisini boş ver, kafan karışmasın. 132 geldi. Keşke şu 132'nin yanında yakınındaki minicik olan yeri de bilseydik. Bu çokgenin, bize gösterdiği bu çokgenin bir iç açısını o zaman bilmiş olurduk seninle. Soruyu böyle analiz edelim. Yani şu alfa bilindi mi bu soru gelecek zaten. Bu arada bu alfayı bilmesem de sonuç olarak ben bunun bir iç açısını sana alfa artı 132 olarak tanımladım. Sen bunu buraya yazarsan alfa artı 132 diye boş olur. Buraya yazsan boş olur, boş olur. Ama bunun güzel olduğu bir yer var. Şunları da geri aldım. Şurası. İşte burasına yazılırsa da muhteşem olur. Burası da 132 artı alfadır. Tekrar söylüyorum. Bunun bir iç açısı 132 artı alfa ise burada da bir iç açı var. 132 artı alfadır. Peki bu dörtgenin iç açılar toplamını ben 360'a götürsem. Dört kenarlı sonuçta 1, 2, 3, 4. Bu iş biter mi? Biter. Şu açıyı bilsem bu iş tamam. Galiba verdiği o açı da orada kullanılıyor. FTR eşittir 84 derece. FTR dediği açı FTR burası 84 derece. Bir daha bakalım, evet 84. O halde hemen ters açıdan içeriye geçmişimdir. Burası da benim için 84 olmuştur. Hemen bu dörtgenin belli olan 4 açısını da artık toplayıp 360'a gidebiliriz. Yalnız dikkat et, burası 132 artı alfa ama şuradaki açı sadece alfa. 132 burada dörtgenin dışında kalan bir açı. Onu dahil etmeyeceğiz tabii ki de. 84, 120 daha 204. 204 ile 132'yi toplayalım. 204'e 132 ekleyen öğrenci ne bulur ki acep? 6, 3, 3, 336 bulmuş. Üzerine içindeki bir tane alfa buradan, bir tane buradan, iki tane daha alfayı eklemiştir. 360'a gitmek istiyor dörtgenin iç açıları. Attın mı karşıya 336'yı? Kaldı mı sana 24? Her iki tarafı 2'ye böl, alfa 12 derecedir. Artık 12 artı 132 dediğin bir açı 12, 132 daha 148 derece olmuştur. 148 derece. Bakayım. 144 derece değil mi? Evet, 12'yi ekledim 132'ye, 144 derece bir iç açıyı buldum sana. Bir iç açı 144 derece olursa tabii ki de 180'e tamamlayan bir dış açı 36 derece olur. Dış açı geldi mi çokgenin kenar sayısı gelmiş demektir. Hemen dış açı toplamı hiç değişmeyen 360 olan bu çokgenin bir dış açısını 36'yı hemen 360 36'ya bölüyorum. Evet, kaç tane kenar çıktı? 10 kenar çıktı. Şimdi neden böldüğümüzü testler boyunca gelip açıkladık ama yine tekrar söyleyeyim. Bir dış açı, iki dış açı, üç dış açı, kaç tane dış açı bir araya geldiğinde 360'ı bulabilir. Böyle düşünmelisin. Tanesi 36 olduğu için de 360'ı 36'ya böldün. 10 tane kenara ihtiyacın var. N kaçtır dedi. N zaten bunun kenar sayısıydı. Bak düzgün engen verildi diye söyledi sana. Yani düzgün çokgenin kenar sayısı 10 olduğuna göre sorumuzun cevabı Bursa olmuştur. Buradaki 2 numaralı soruyu tamamlamışız seninle. Mavi testin 3 numaralı sorusu karşımızda. Özdeş 3 tane düzgün altıgen. Tamam, 1, 2, 3 gördük. KLM'nin alanı 9 kök 3. Şimdi arkadaşlar kısa çokgen kenarı uzun bir köşegen. Kısa çokgen kenarımız, yani kısa çokgen kenarı diye bir tabir mi olur ben de şimdi? Çokgenin kenarı diyeyim ben arkadaşım, düzeltiyorum. Şimdi uzun çokgen kenarı diye bir karşılık olmadığına göre boş yapmayayım hiç. Çokgen kenarı en uzun köşegen. Çokgen kenarı en uzun köşegen. Bütün kenarlar aynı yapıdalar. Bir kenar, bir köşegen, bir kenar, bir köşegen, bir kenar, bir kenar. Tamam, hepsi eşit kenarlı bunların. Yani bu üçgenin eşkenar olduğunu sana anlatmış bulunmaktayım. Eşkenar bir üçgenin alanını a kare kök 3 bölü 4 ile buluyorum her zaman. Değil mi? Sen de öyle buluyorsundur. Yani dik atarım hocam diyorsan çok karşımıza çıkıyor. Vakit kaybetmeye hiç lüzum yok. Eşittir 9 kök 3 alan. Formül sevmeyiz ama bu çok lazım biliyorsun. A kare eşittir 4 kere 9 36. A eşittir 6. Ne buldum ben sana? Eşkenar olarak sana tanıttığım bu üçgenin bir kenarını buldum 6 olarak. Bir düzgün altıgende en çok kullandığımız özelliktir herhalde. Şuraya x, şuraya 2x dedik her seferinde seninle biz soru çözerken. X buraya, 2x buraya. X kenarına, köşegenine 2x. Kenarına x, köşegenine 2x. Bu şekilde. 3x eşittir 6 bulmuşuz demek ki seninle. 3x 6 olduğuna göre x'imiz 2 çıkmıştır. Şeklin çevresi. X 2 iken işler kolay. Gel senle yazmaya başlayalım şimdi. Kırmızı kırmızı gidelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Şunu saymamıştık herhalde değil mi? 24. Bunun çevresini 24 bulmuşuzdur. 4 numaralı soruya devam edelim. Şekilde bir de ABCD düzgün altıgen karton ABF parçası, yani gri parçamızı almış yanına yapıştırıyormuş arkadaşlar. Baktım nerede? Burada duruyor. Gelin şu gri parçayı buradayken incelemesi daha kolay bir inceleyelim.
Altıgenimizin düzgün olduğu için iç açısı 120 derece. Kenarlarımız eşit olduğu için kalan açı 60'tır, 30-30 ayrılmıştır. Peki 6 kök 2 verilmiş. Gel buraya koyalım seninle. Şurası 30, 30, 120 olan yer. Şu B'den çizilen köşegen. Bu köşegeni böyle düz çizmemiz gerekiyordu. Dizgici arkadaşımız bunu ayarlayamamış. Biraz yamuk oldu. İdare et. Yapacak bir şeyimiz yok ama düz, dimdik inmesi gerekiyor bunun. Neden? Geldin böyle. Bak burada güzel çizildi. Niye dikilmesi gerekiyor biliyor musun? Çünkü 120 derecelik altıgen açısında kenarlar eşit olduğu için kalan açılar 30-30 ya hani. Yani bu üçgenler tabii ki de birbirinin aynısı. Aynı şartlarda oluştular, aynı şekillerde oluştular. İki kenar, iki kenar, burada da iki kenarları birleştirildi. Bu şekilde eşitlikler aynı burada. 120 derecelik bir altıgen açısı oluşması için 30 varken geriye 90 kalmıştır. O yüzden dikiniyor orası. Yani bunun dikliği konusunda bir şüphemiz yok seninle. Üçgenlerin eşliği konusunda da şüphen olmadı. 30 30 120. Buna böyle atarsan yine 30 30 20. Buna da böyle atacaksın. Gel aşağıda gösterelim onları. Gri'nin en uzun kenarı, sarının en uzun kenarı. Şimdi buradaki mavi çizgi bu mavi çizginin aynısı. Gri buraya yapıştırıldı. En uzun kenarı 120'nin karşısındaki bu kenardı. Hala burası. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Soru da geldi zaten. Şimdi 90 var mı? Var. 90 varken ikizkenarlık da var. Hem ikizkenar hem de dik olan bir üçgen 45-45-90 üçgenidir. O halde burası da 45 olmalıdır. 15 kaldı ama gerek yok, yazma. 45-45-90'lık bize yeter. Neydi özellik 45-45-90'da? 1 1 kök 2. Yani 6 kök 2 ise 6 6'dır. Peki şu x'i de bir inceleyelim mi seninle? X nasıl bir köşegenmiş? Ona bir bakalım istersen. X nasıl bir köşegen? X buradan buraya çizilen bir köşegen. BE köşegeni. Yani altıgenin üç kenar, üç kenar ortadan bölen, tam ortadan ayıran köşegeni. Yani 120 derecelik altıgen açısını tabii ki de 60-60 ayırıyor BE köşegeni. Bak buradaki de BE zaten, dikkat ettiysen aynısı. Bir daha yukarıya çıkmamıza gerek kalmadı. 60 derecemizi almışızdır. 60'ı 6 görürse 60-90-30 üçgeninde 30'un karşısı 6'yı kök 3'e bölen öğrenci için 6'da 3 2 tane vardır. 2 kök 3'tür. Yani şurası 30'un karşısı ve elbette bunun da 2 katı 90'ın karşısına 4 kök 3 olarak gelecektir. Nereyi bulduk? Denizli'yi bulduk. Ne yaptık arkadaşım seninle? Ön sayfayı bitirdik. O zaman arka sayfaya geçelim. Soru resmen ÖSYM kokuyor. Kokusu buraya kadar geldi. Gerçekten tam ÖSYM'nin stili. Yakın zaman sorularına çok benziyor. Yani bir ya da birden çok çokgeni verip böyle bir yerde açı soruyor. Son yılların sorularının çoğunluğu açı. Hem de büyük bir çoğunluğu açı. Hani bu sene belki açı çıkmamıştı, evet. Galiba yanlış hatırlamıyorsam açı çıkmamıştı ama çoğunluğu açı arkadaşım, bilgin olsun. Gel, beşgenin bir iç açısı düzgün 108 derece.
Alfayı nasıl bulabilirsin? Hadi planlayalım. Alfayı bilmiyorsun. Sonuçta onu arıyorsan eğer bu taraf ve bu tarafı bilmelisin tabii ki de. Yani bu düzgün otuzgen olarak sana söylenmiş. Umarım okumuşsundur yani arkadaşım. Okuyalım diye veriyoruz buraları, değil mi? Hemen 360 bölü 30 deyip kenar sayısına böldüğünde de dış açı buluyordun değil mi? 36 bölü 3 12 derecelik bir dış açıya sahibiz demek ki seninle. Gel gösterelim. Dış açımız kenarı düz uzattığımızda bize görünendir şurası 12 derece. Ve her zaman da söylediğimiz üzere bir kenar bir kenar olduğunda arada kalanlar böyle paralel olurlardı. Şimdi şurada bir yerine iki kenar olsaydı, bu bir kenar kalsaydı bunlar paralel olamazlardı. Birer kenar sağlı sollu ilerlediği için paralellik kesindir. Yani bu 12 yöndeşten buraya geçmiştir. Çok net, çok basit bir şekilde sağ tarafını bulduk seninle. Şimdi sol tarafını da bulalım ki. Şimdi dış açı 12, tamam, dış açı 12 ise 180'den çıkardın. Hani şöyle düşün, bir çokgen düşün. Dış açısı kaçmış? 12'ymiş. İç açısı da 180'e tamamlayan 168'dir zaten. 180'den çıkarırsın, bulursun 168'i. Bunun hepsi 168 zaten belli. 168'in 12'si varken diyorum ki şurayı da bul, kalanı alfa olsun, soru bitsin. İşte orayı bulurken azıcık terletecek bizi. Şöyle beşgenimin kenarı, beşgenimin kenarı, otuzgenin kenarı, otuzgenin kenarı. Bu da buraya eşit. 168 derecelik bir iç açısı var. 168 olacaksa 108 varken 60 kalmıştır. 60 kaldıysa çok güzel olmuştur arkadaşım. Çünkü 60 derecenin kolları eşitse birleştiğinde eşkenar üçgen getirir. Değil mi? 60 ikizkenar üçgen, geriye kaldı 120, buralarda 60 60. Eşkenar buldu hoca seviniyor. Niye seviniyor acaba? Tabii ki sevinir çünkü bu iki kenar eşitken bu da eşit olur. Şimdi otuzgenin kenarı, otuzgenin kenarı, bu da otuzgenin kenarı, bu da eşit. Bak o kadar güzel çıktı ki arka arkaya. Hemen 168'i bir kez daha hatırlatıyorum sana. Bir iç açıydı. 60 varken 168 olsun diye 108 lazımdır. Üçgenin ikizkenarlığını gör. 108'den kalan açı 72'dir. 36, 36 gelmiştir. Amacımıza ulaştık seninle. Amaç neydi? Sağını solunu bulmaktı. Buradaki 168 derecelik çokgenin iç açısının 36 solunda 12 de sağında var. Toplamda 36 ile 12 sana 48 getirir. 48 sende ise geriye de 120 derece kalmıştır. Yani bu sorunun çözümü bu kadar. Pembenin birinci sorusu tamam oldu. Pembenin ikinci sorusuna geldim. Bir kenarı 2 santim, 2, 2, 120 derece altıgen açısı. İkizkenar olduğu için 2, 2, 30, 30 buralar. 30, 30, 120'nin özelliği 2, 2, 2 kök 3. Devam ediyorum. Kenar 2, kenar 2, 120 derece. Yine kök 3 katıyla 2 kök 3. Kenarımız 2. 30, 30 açılarımız var aynı şekilde. Ne yapıyorum? Her şeyi yerli yerine yerleştiriyorum. Neyin lazım olacağını başta kestiremeyen öğrenci bunları yerleştirir, yan tarafa geçer. Her şeyi yerine koyduğunda işler kolay olur.
Burada bir 90 derece var. 2 var, 2 kök 3 var. Pisagor'da atsan, açıları da yazsan buranın 4 olduğunu görürsün. Yani şuradaki üçgende iki kenar belliyken 90 varken son kenar da bellidir. Dediğim gibi istersen bu bunun kök 3 katı 30 60 90 çıkmış deyip bu 4'ü bulabilirsin, değil mi? Ya da ikisinin Pisagor'uyla buraya geçersin. Gel her şeyi yerleştirelim. Buradaki üçgenlerden bir tanesi mesela bu ya da bunlar eş üçgenler. Biri buraya yerleşmiş, birisi de buraya yerleşmiş. Nereden anlıyoruz dersen bak çok belli. Buradaki küçükler de buraya konulmuşlar sonuçta. Küçükler orada, büyükler orada. Burada 120 derecelik bir açı mesela buraya bakıyorken bu bunun en uzun kenarıdır. Yani bu üçgenin, boyadığım üçgenin 120'sinin karşısı en uzun kenarıdır. Oysa bu üçgenin en uzun kenarı 90'ının karşısındaki bu kenardır. Yani bu daha büyük olan bir üçgendir elbette. Bu şekilde gösterebilirim bunu. 120 buraya, 120 buraya. Kenarlarımız ikişer birim. 2, 2, 2 kök 3 dedik. Şuradaki parçamız buradan da bu üçgen içinde düşünebilirsin. Bu üçgen içinde düşünebilirsin. İkilerden bir tanesidir zaten, değil mi? 2, 2, 120 dereceyken burası 2 kök 3. Yanda da bulmuştuk. Şu anda da bulduk. Şu dik çubuk. Bu dik çubuk burada da var. Bu üçgen için var. Bu üçgen için burada da var. 2 kök 3. Tamam. 10 numara 5 yıldız. 120, 30, 30'du bu üçgenlerin küçükleri. Bu da 30 aynı şekilde. Ve 180'i tamamlamak istiyorum. 30, 30 daha 60 ise bana da 120 kaldı. Sana yine 30, 30, 120 göründü. 2 kök 3, 2 kök 3, kök 3 katından burası da 6. Hani A, A, A kök 3 diyorduk ya. 2 kök 3'lerden bir tanesinin kök 3 katını alırsan 6 bulacaksın burayı. Yani tabii ki de başka yollarla yapabilirdin. Yani belki böyle bir çerçeve ederdin. Pisagor'u yakalamaya çalışabilirdin. Belki buradan gitmek istemişsindir, gitmişsindir. Bilmiyorum. Ben bu şekilde her şeyi yerli yerine yerleştirdim ve geldi sorumuz. Ne istiyor? Beşgenin çevresini. 2, 2 kök 3 burası 4. Yine aynı şekilde 4. Burada da yazmıştık zaten seninle. Haydi toplayalım artık o zaman. 2, 2 daha 4. 4 daha 8. 4 daha 12. 12, 6 daha 18 şeklimin çevresidir. Beşgen oluşturmuş. Düzgün bir beşgen değildi ama bir çevresi vardı sonuçta onun da. Topladık, cevabı bulduk. Ne dedi? Açıyı bul, alfayı bul dedi. Tamam dedik. Ne biliyoruz dedik? Düzgün beşgen biliyoruz, bir de altıgen biliyormuşuz. Düzgün altıgen biliyorsak iç açısı, pardon burası beşgenin açısı, bakıyorum şöyle, evet. Beşgenimin iç açısı 108 derece. Beşgenimin iç açısı 108 derece. Dış açısı 72 derece. Şu 72 çok iş görecek. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bu üçgendeki açıları bulup şu açıyı bilince yukarıya tırmanacağım. Ve akabininde de bu üçgenin iç açılarıyla soruyu bitireceğim. Planım bu.
Altıgenin köşegeni ama en uzun köşegeni. Tam ortadan bölüyor. Nereden anladım? Üç kenar solda bırakmış, üç kenar sağda bırakmış. Altıgenin en uzun köşegeni çizildiği için simetri etmiştir. Ortadan bölmüştür. Dolayısıyla 120 derecelik açıyı da 60-60 bölmüştür. Kebap gerisi. 60, 72, 132 yapar. 132 180'e 48 tamamlar. Ters açıdan 48 yukarıya çıkar. 48 artı 108. Bu ikisinin toplamını alırız seninle 156 buluruz. 156'yı da üçgenin iç açıları 180 olduğu için çıkardığımızda 24 olarak da bu açıyı ele geçirmiş oluruz. Oldu mu? Oldu. Son soruya geldik sevgili arkadaşım. Şimdi dedim ya testin başında fena sorular var diye. Tam olarak bu sorudan bahsediyordum. Geçen sene bu soruya da çok yorum yapılmıştı. Testin son sorusu olarak belirlenmiş bu sene. En zalım benim diyor. Benim önüme kimse geçemez diyor. Gel bir inceleyelim seninle hızlıca bu soruyu. Hakikaten de iyi bir soru, çok kalite bir soru. Ağlatmış olabilir azıcık yani. Şimdi bu beşgenlerin, pardon, altıgenlerin hepsinin özdeş olduğunu, 4 tane olduğunu söylediği için bunun oluşumu aynı şekilde burada da aynı üçgen olarak var. Yani senin bu çizdiğin bununla tabii ki de aynıdır. Bu üçgen, bu üçgenin aynısı elbette. 120'nin karşısına gelen kenar, 120'nin karşısına gelen kenar. Bunlar da eşit elbette. Peki eşitliğe ikna olduysan şunu da söyleyeyim. Altıgenin kenarı, altıgenin kenarı. Bu altıgenimin kenarı değil mi arkadaşım? Bunlar birbirine paralel olurlar elbette. Şimdi paralel oldu ya arkadaşım. Aynı zamanda ortada da oldu ya, orta taban çıktı. Dikkat ettin mi bu üçgende? Bak tam ortadasın. Yani şuraya 1 desen buraya 2 diyeceksin. Hocam niye 1 verdiniz? Oran soran sorularda oranlama soruyorsa ve hiçbir sayısal veri vermiyorsa, bak hiçbir kenar uzunluğu yok. Bir kenar uzunluğu bile olsaydı sayı ataması yapmayacaktım ama şu an hiçbir sayı verilmediği için A'ya 2A diyen de cevabı yine bulacaktır. 1, 2 diye verdim kolay olsun diye. 2 bir kenarsa yine 2 bir kenardır. Buraya 1 kalmıştır. Tabii ki orta taban olduğunu söyledik. Yani bunun buraya eşit olduğunu görünce orta tabandan 2 katı 1, 2. Değil mi arkadaşım? 2 katı olduğu için. Ve tabii ki de bu da buna eşit olmalıdır. Yine orta tabandan bu çubuk buna eşit olmalıdır. Şöyle kesti. Yukarıdan aşağıya, ortadan aşağıya. Bu şekilde. Buraya kadar anladıysan işin çok büyük bir kısmını hallettik seninle zaten. Şimdi bunları kullandım. Kafan karışmasın diye bunları kaldırıyorum. Şimdi bana AK ile KB'nin oranlarını soruyor. CD'yi boşuna çizmedi. CD'yi sana kullanabilecek çok güzel bir yer göstereyim, gel. CD'yi şu kelebekle kullanmayı planlıyorum. Sonuçta düzgün bir altıgende sen de biliyorsun ki kenar x olduğunda en uzun köşegen 2x olacaktı. Testlerin neredeyse hepsinde en az bir kez kullanıldı desem yeridir. Abartmayayım ama yani çok kullanıldı. Kenarımız kaçtı sevgili arkadaşım? 2 miydi? Kenarımız 2 iken bu 2'dir. 2 çarpı 2'den burası 4'tür. Yani uzun köşegen 4'tür. Bu da aynı altıgen olduğu için. Eş altıgenler verdiğini söyledi. 4, 4. Tamam.
Şimdi kelebeğin kanadı, kelebeğin kanadı. 5 burada, 4 burada. 4'e 5. 4'e 5. 4M olsa 5M olacak. Kelebeğin kanadı 4A olsa 5A olacak. Baktım 5 birime 5A. 4 birime 4A. Evet, kelebeği böyle kullanacaktık. Öyle değil mi? Böyle kullanacaktık. Peki şu sembol neci? Bunu ben atmışım. Ne işe yarıyor bu sembol? Ha, yani bunun buna eşit olduğunu soru başında anlatmıştım sana. Kaçırdıysan oraya bir daha dön. Tekrar açıklayıp vakit kaybetmeyeyim ben. 9 tane A burada varsa eşitlik sembolünde yine 9 tane A olmalıdır. Soruya bak sen. Yani arkadaşımızı tebrik ediyoruz yazan her kimse eğer. 9 buradan, 5 de buradan A'dan K'ye kadar gelen toplam uzunluk 14 tane A yapar. KB dediği yerde burası 4 tane A. Evet. Evet. A'lar gitti. 14 bölü 4. Bir kere sadeleşir 7. Bir kere sadeleşir 2. 7 bölü 2. Yani son soruda soru olmuş gördüğün gibi. 10 numara. Ne yapalım? O zaman testi bitirdiğimize göre başka soru ve testlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kal.